Merhaba çocuklar. Nasılsınız? Evet, haftanın son gününde yeniden karşınızdayım. Ve dün coşkuyla, neşeyle 23 Nisan'ı kutladık. Harikaydı görüntüler, videolar muhteşemdi çocuklar. Çok çok eğlendim ve keyif aldım. Evde de olsak 23 Nisan'ı coşkuyla kutlamayı başardık. Herkes kendini bir alkışlasın. Bravo. Şimdi bugün 24 Nisan Cuma günü, yani haftanın 5. günündeyiz çocuklar. Yarın ve sonraki gün hafta sonu tatili, etkinlik yok. Tatilsiniz. Bugünkü konumuz el kas çalışması. İki tane el kas çalışması göstereceğim size. Sonrasında bir parmak oyunu yapacağız ve haftayı bitireceğiz. Hazır mısınız? Öncelikle bir adet kağıdımız. Ben renkli kağıt aldım ama siz isterseniz normal beyaz bir kağıt da kullanabilirsiniz. Ona şöyle dalgalı bir çizgi çiziyorum çocuklar. Bakın, dalgalı istediğim gibi bir çizgi çizdim. Ne yapacağım? Evinizde belki artık vardır. Şu anda ben bulamadığım için artık şeylerimi, evalarımı bunlardan kullanacağım. Sizin artık evalarınız varsa biz okulda da kesiyorduk biliyorsunuz ve onları yapıştırıyorduk. Böyle küçük küçük keseceğiz. Ve ne yapacağız? Çizgimizi tamamlayacağız. Küçük kesin, tamam mı çocuklar? Büyük olursa çok amacına uygun olmaz. Küçük el kaslarımızı geliştireceğimiz için, küçük kaslar oldukları için küçük küçük kesmemiz gerekiyor. Ben birçok renkten karışık yapacağım. Sizler de istediğiniz gibi karışık yapabilirsiniz. Biraz mavi alayım. Bakın gösteriyorum. Küçük kesiyorum. Bakın ince kestim bunu. İnce kestim ve küçük küçük kesiyorum. Siz de küçük küçük kesin. Biraz büyük oldu. Bunu da küçültelim. Çok güzel oldu. Biraz da pembe yapalım. Sonra etkinliğimize geçelim. Biraz zor olabilir çocuklar. Bu el kas çalışmalarını biraz da sabrınızı ölçüyor. Sabırlı olmalısınız. Sabrederek çalışmanızı, etkinliğinizi tamamlamanız gerekiyor. Eğer sabretmezseniz ortaya güzel etkinlikler, çalışmalar çıkmaz. Benim evam yapışkanlı ev olduğu için Onu böyle hemen arkasından açıp yapıştırıyorum. Eğer sizde EVA yoksa, yapışkanlı bir materyaliniz yoksa kartonlarınızdan, renkli kartonlarınızdan böyle küçük küçük kesip pirit yardımıyla, yapıştırıcı yardımıyla çalışmanızı tamamlayabilirsiniz. Bakın ben boşluk bırakmadan peş peşe hemen yapıştırıyorum. Şimdi size göstereceğim. Aynı renkleri yan yana koymuyorum. Farklı renkler koyarak güzel bir çalışma elde etmeye çalışıyorum. Burada hem kestik, hem çizdik, hem de açarak yapıştırdığımız için ne oluyor? El kasımız güzel bir şekilde gelişmiş oluyor. Buraya ben şey de yapıştırdım. Arkasını da yapıştırdım çocuklar. Siz dikkat edin. Bu şekilde bu etkinliğimizi tamamlıyoruz. Ben buraya bir tane çizdim ama siz birkaç tane fazla çizebilirsiniz çocuklar çalışmanızı. Bu sanat etkinliğin, yani bu el kas çalışmasının ben fotoğraflarını ve videolarını bekliyorum sizden. Tamam mı? Anlaştık mı? Harikasınız. Şu şekilde tamamlıyoruz çocuklar bunu. Böyle bakın. Böyle. Boşluk bırakmak yok. Küçük küçük kestim ve devam ediyorum. Bakın ben buraya da yapıştırmıştım. İsterseniz siz buradan biraz gelin, sonra buradan devam edin. Nasıl istiyorsanız bunun fotoğraflarını istiyorum. Şimdi bunu ben böyle kenara bırakıyorum çocuklar. Bunu bıraktım. Şimdi ikinci çalışmamızı göstermek istiyorum. Bir kap aldım. Sizin tıraş köpükleriyle oynadığınızı çok ama çok sevdiğinizi biliyorum ve özlediğinizi de düşünüyorum. Belki evde yapıyorsunuzdur bilmiyorum ama bana gelen video ve fotoğraflarda bunu görmediğim için bir tıraş köpüğü etkinliği yapalım istedim. Bir kap aldım. İçine tıraş köpüğümü sıktım ve ne yapıyorum? Üzerine biraz daha boya ilave ediyorum. Ettim. Biraz da mavi koyalım. Şöyle elimle alayım koyayım. Koydum ve parmağımla karıştırdım. Bakalım hangi rengi elde edeceğim. Ay çok güzel renkler oluyor. Çok güzel, çok güzel.
Wow, harika. Şimdi bunu böyle yatıştırıyoruz. Elimize alıyoruz. Böyle iki elimizle top yapar gibi yapalım ama yapamadık çocuklar. Böyle elimizle şekiller verebiliriz. Okulda oynadığınız gibi oynayabilirsiniz. İsterseniz bir hayvanat bahçesine çevirebilirsiniz. Hayvanlarınızı koyup hayvanlarınızı burada oynatabilirsiniz. Onları da biraz köpükleyebilirsiniz. Bu tıraş köpüğüyle istediğiniz gibi oynayarak el kaslarınızı geliştirebilirsiniz. Ben biraz kirlendim çocuklar, size göstereceğim diye. Hemen ıslak mendilimle elimi temizleyip sonra size ne yapacaktım? Parmak oyunu. Evet. Parmak oyunumu da yaptıktan sonra size iyi tatiller dileyeceğim. Evet. Çok kirlendim çocuklar. Şöyle kenara koyayım. Bir tane daha alalım. Sizinle böyle köpüklerle oynamak güzel de temizlenmek biraz zor çocuklar. Evet, çok az kaldı. Son bir ıslak mendille temizlenmiş olacağım. İyi ki ıslak mendilimi de almışım yanıma. Yoksa ne yapacaktım size? Nasıl parmak oyunumu gösterecektim? Evet, ben video bittikten sonra zaten ellerimi yıkayacağım çocuklar. El kas çalışmalarınızı bana fotoğraflayıp atmayı unutmayın. Köpükle el kas çalışmasını ben siz özlediğiniz için hatırlatmak istedim ve ben de inanın sizinle oynadığım günleri hayal ediyorum ve çok güzel, eğlenceliydi. Harika zamanlar geçirdik. Onun anısına köpük çalışması yapmanızı, el kas çalışması yapmanızı istedim. Umarım keyifli ve güzel geçer. Şimdi ayağa kalkıyorum. Parmak oyunum için. Hazırsak başlayacağım. Hazır mısınız? Hazırsınız. Ambara vurdum bir tekme parmak oyunu. Ambara vurdum bir tekme. Ambarın kapısı açıldı. İnci boncuk saçıldı. Limonu da böyle keserler. Suyunu da böyle sıkarlar. Çamaşırı böyle yıkarlar. Suyunu da böyle sıkarlar. Ütüyü de böyle yaparlar. Saçımı da böyle örerler. Güzeli de böyle severler.
Evet, tekrar birlikte yapalım mı? Bana eşlik edin, olur mu? Herkes hazır mı? Ambara bir tekme atacağız. Hazır mısınız? 1, 2, 3. Ambara vurdum bir tekme. Ambarın kapısı açıldı. İnci boncuk saçıldı. Limonu da böyle keserler. Suyunu da böyle sıkarlar. Çamaşırı böyle yıkarlar. Suyunu da böyle sıkarlar. Ütüyü de böyle yaparlar. Saçımı da böyle örerler. Güzeli de böyle severler. Evet, son kez yapıyoruz ve bugünkü etkinliklerimizi bitiriyoruz. Hazır mısınız? Ambara vuruyoruz bir tekmeyi. Ambara vurdum bir tekme. Ambarın kapısı açıldı. İnci boncuk saçıldı. Limonu da böyle keserler. Suyunu da böyle sıkarlar. Çamaşırı böyle yıkarlar. Suyunu da böyle sıkarlar. Ütüyü de böyle yaparlar. Saçımı da böyle örerler. Evet. Güzeli de böyle severler. Bravo! Harikasınız çocuklar. Ben arada durdum siz söyleyin diye. Siz zaten öğrenmişsiniz bunu. Sizleri tebrik ediyorum. Hepinizi çok çok öpüyorum. Musmutlu hafta sonları diliyorum. Sevgiyle kalın.